AREN Haber'den hepinize merhabalar. Cezaevinde tutuklu bulunan eski HDP eş genel başkanı Selahattin Demirtaş, eski TBMM Başkanı Bülent Arınç'ın seçimler ertelensin talebine karşı sosyal medyadan çağrıda bulundu. Twitter'dan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı kastederek "Sayın Arınç, sizi halen dinliyorsa ona deyin ki istifa edip siyaseti bıraktığını açıklasın" diyen Demirtaş, sandıkta yaşayacağı ağır hezimetten daha iyi bir siyasi son olur kendisi için ifadelerini kullandı. Demirtaş 17 Şubat akşamı 40 bine yaklaşan Kahramanmaraş merkezli depremlere dair on binlerce canımız gitti. Yüz binlercemiz yaralı, evsiz. İstifa etmesi için daha ne olmalı tepkisini gösterdi. Arınç ne Mayıs'ta ne Haziran'da seçim olmaz, olamaz açıklamasını yapmış, devlet bürokrasisinin vatandaşlarımızın yaralarına merhem olmasına odaklanması için seçimlerin ivedilikle ertelenmesi lazım ifadelerini kullanmıştı. Bağımsız yayınlarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı, bildirim zilinizi açmayı unutmayın.